Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoda W-Coin'e gelen Trust Wallet görevini yapacağız. Öncelikle görevler kısmına geldiğimizde direkt Trust Wallet ile alakalı bir görev sayfası çıkıyor. Ee, Connect Trust Wallet diyor. Buraya Trust Wallet'taki ton adresini girmemizi istemiş. Bunun için Trust Wallet'a geri dönüyoruz. Trust Wallet'a geldiğimizde şurada Q R okuma işaretinin yanında e, yapıştırma işareti var. Burada adreslerimiz var arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Buradan ton adresimizi bulacağız. Şöyle geldiğimizde bu adresi direkt kopyalıyoruz üstüne tıklayarak. Tekrar göstereyim. Şöyle direkt ton adresimiz çıktı. Bu adresi kopyalıyoruz ve W-Coin'e gelip yapıştırmamız gereken kısma yapıştırıyoruz. Tekrar Telegram'a geçelim. Telegram'a geldiğimizde az önce adresi girmemiz gereken kısımda Type here diyor. Buraya adresimizi giriyoruz ve Connect Wallet diyoruz. Burada Trust Wallet ile alakalı ilk görevimizi yapmış oluyoruz. Cüzdan bağlamayı yaptıktan sonra aşağıdaki sosyal medya görevlerini dilerseniz sizler de yapabilirsiniz. Ve Trust Wallet görevleri bu kadardı arkadaşlar. Aktif görevleriniz varsa onları da tamamlayabilirsiniz. Görev haricinde bir şey diyecek olursak Trust Wallet şu an hala yolun başında. E, klanlar kısmı gelmemiş, açılmadı da. Kısımda önceden e, ton adresimiz bağlıydı. Şu an Trust Wallet ton adresini bağlamamızı istedi. Bu gözüküyor. Boost kısmına geldiğimizde e, ben T P on iki Maximizer'de onda bıraktım. Günlük free boostları harcıyorum sürekli. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. W-Coin ile alakalı sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.